Türkiye tarihini değiştiren bir isim vardı. Mustafa Kemal Atatürk. Onun liderliği, stratejisi ve kararlılığı, bağımsız bir devletin doğuşuna yol açtı. Peki ya Atatürk hiç Kurtuluş Savaşı'na katılmasaydı? Eğer o Samsun'a çıkmasaydı, Erzurum ve Sivas kongrelerinde milletin kaderini belirlemeseydi, Anadolu'nun geleceği nasıl olurdu? Gelin, alternatif tarihin en çarpıcı senaryosunu inceleyelim. 1919 yılına gelindiğinde Osmanlı İmparatorluğu fiilen bitmişti. Mondros Mütarekesi imzalanmış, Anadolu'nun dört bir yanı işgal altına girmişti. İngilizler İstanbul'da, Yunan ordusu İzmir'deydi. Fransızlar Güneydoğu'da, İtalyanlar Akdeniz kıyılarında. Halk yorgun, fakir ve umutsuzdu. İşte bu dönemde Anadolu'yu ayağa kaldıracak bir lider lazımdı. O lider Mustafa Kemal'di. Ama düşünün, eğer o ortaya çıkmasaydı, Osmanlı'nın son nefesi çok daha farklı olabilirdi. Mustafa Kemal olmadan Anadolu'nun farklı bölgelerinde yerel direnişler çıkardı. Evet, Kuvayi Milliye yine olurdu. Ama dağınık, liderlikten yoksun ve koordinasyonsuz. Batı'da Yunan ilerleyişi durdurulamazdı. Anadolu'nun büyük bölümü işgal altında kalırdı. İstanbul ise İngilizlerin tam kontrolüne girerdi. Türk halkının bağımsızlık umudu belki de bir avuç gönüllünün çabasıyla sınırlı kalırdı. Atatürk'süz bir Kurtuluş Savaşı, Anadolu'nun büyük ihtimalle manda yönetimine girmesiyle sonuçlanırdı. İngilizler ve Fransızlar Anadolu'yu paylaşır, İstanbul uluslararası bir bölge ilan edilirdi. Belki Karadeniz kıyıları Rusya'nın etkisine girerdi. Amerika'nın manda fikri de o dönemde gündemdeydi. Kısacası Türkiye diye bir devlet değil, farklı güçlerin kontrolünde parçalanmış bir Anadolu olurdu. Belki Türkler küçük bir bölgeye sıkışıp kalır, bağımsızlık hayali tamamen biterdi. Atatürk olmasaydı, Yunanistan'ın İzmir'den başlayan işgali kısa sürede Anadolu'nun içine kadar ilerlerdi. Megali İdea, yani Büyük Yunanistan hayali gerçekleşebilirdi. İzmir'den Ankara'ya kadar geniş bir bölge Yunan kontrolüne girerdi. Anadolu'nun batısı Yunanistan'a bağlanır. Türkler Anadolu'nun doğusuna itilirdi. Bugün belki de Ege kıyılarında Türk bayrağı değil, Yunan bayrağı dalgalanıyor olacaktı. Atatürk'süz bir senaryoda Osmanlı Hanedanı da tarihe farklı şekilde geçerdi. Belki Sultan Vahdettin, İngilizlerin himayesinde tahtta kalırdı. Ama bu Osmanlı, bağımsız bir devlet değil, Batı'nın kuklası olurdu. Halk aç, yoksul ve umutsuz yaşamaya devam ederdi. Osmanlı adı belki birkaç on yıl daha yaşardı ama bir milletin bağımsızlık ruhu tamamen yok olurdu.
Peki, bugün nasıl bir dünyada yaşardık? Türkiye diye bir devlet olmazdı. Anadolu, farklı manda yönetimlerine bölünmüş olurdu. Belki Karadeniz kıyıları Rusya'nın, Güneydoğu Fransa'nın, Batı Anadolu Yunanistan'ın olurdu. İstanbul, tıpkı Kudüs gibi uluslararası bir şehir haline gelirdi. Ve en önemlisi, Türk milleti bağımsız bir devlet kurma hayalini kaybederdi. Bu sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyanın dengelerini değiştirecek bir sonuç olurdu. Tarih bazen tek bir kişinin aldığı kararlarla şekillenir. Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışı bir milletin kaderini değiştirdi. Eğer o olmasaydı, bugün Türk milleti bağımsız bir devlete sahip olamayacaktı. İşte bu yüzden Atatürk sadece bir lider değil, aynı zamanda tarihin dönüm noktalarından biridir. Sizce Atatürk olmasaydı Anadolu'nun kaderi nasıl olurdu? Yorumlarda buluşalım.